Dur, başla bakalım.
Bunun adı fongiyen.
Penguen mi o?
Evet.
Hmm.
Bu bir pelikan.
Oo, çok güzel bir pelikanmış o. Ağzında ne var?
Balık.
Aa, pelikan balık tutmuş. Hadi bakalım sabah sabah anlat kuşlarını. Sabah kuştan açtık.
Fongiyenin yanına koydum onu.
Tamam. İkisi de denizcil balıklar değil mi? Deniz balıkları ikisi de. Sucul balıklar. İkisi de balığı çok sever.
Ya biliyor musun? Bu da balığı sever.
Hı. Kuğu mu?
Hı?
Aa, kuğunun balık yiyip yemediğini hiç bilmiyorum anneciğim. Zannetmem ama.
Yermiş, yermiş.
Öyle mi? Peki hadi bakalım koy.
Evet.
Hadi bakalım ben karışmayayım.
Gördün mü?
Hepsini anlat.
Ağzına baksana, gaga gibi.
Sırtında ne var? Sırtında ne var onun?
Yavruları gidecek.
Ay, çok tatlıymış yavruları gerçekten.
Aa, bu kekliği. Bu kuluçkaya oturuyor.
Hmm, çok tatlıymış. Bakayım kekliğine. Bakayım altındaki yumurtaları mı var?
Hı hı.
Bakabilir miyim? Hmm, çok güzel. Bebekleri olacak demek. Civcivleri olacak.
Şöyle koyarım.
Tamam.
Biliyor musun benim bir tane daha var.
Ne var?
İşte bir tane daha. Bunlar keklik. Bu anne.
Hmm.
Yumurtaları var altında.
Tamam.
Bu da baba.
Hmm, uçuyor öyle mi?
Evet.
Tamam.
Ama bu duruyor böyle.
Hmm.
Papağan nereye olsun? Buraya.
Hmm, ne kadar güzel bir papağanmış öyle.
Papağanlar kral olsun. Kral papağanlar.
Hmm, çok güzel papağanlarım var. Hmm, çok güzel papağanlarım.
Anneciğim bu da deniz kuşu, o yüzden koydum. Ama fongiyenler, pelikanlar ve keklikler göremez.
Hmm, hepsinin birbirine mi bakmasını istiyorsun sen?
Hı hı.
Tamam, anladım.
Şimdi bir şey soracaklar kuşlara.
Koy kazların yanına.
Bak sallanmaya başladı.
Oo, çok rüzgarlı bir havada uçuyor herhalde.
Şimdi güneşi izliyor takla atala.
Ha, ne güzel.
Takla attı bak. Kanatları çırpıyor, çırpıyor, çırpıyor. Duranı da alayım.
Tamam.
Bu da duruyor bak. Şu.
Tamam. Hı hı.
Bu da duruyor bak.
Çok güzel.
Bunlar uçma kartında uçmaya başlamışlar.
Tamam.
Şimdi piş diye bir tane atlayacak. Ama piş, bir tane daha atladı. Bu düşmedi. Gene kondu. Atıyor kendini. Şimdi atıyor kendini bak. Nasıl atacak?
Hmm. Nasıl? Oo.
Yere attı kendini.
Başka hangi kuşlar var?
Leylek başladı.
Aa, merhaba leylek.
Bik bik bak göç yaptı.
Leylek de mi göçer?
Anneciğim leylekler de göç yapar.
Öyle mi?
Hı?
Tamam.
Ama leylekler hiç düşmez. Biliyor musun?
Anladım. Hiç mi?
Böyle bir yapsam da düşmez. Biraz
Nereye göç ediyorlar?
onlar şu kafesi içine oturur. Onun bu da onun yumurtaları var.
Hı hı.
O onların üstüne oturuyor. Sonra civcivler çıkıyor.
Ay.
Görüşürüz. Devam. Sürpriz.
Vay canına, ne çıktı oradan?
Keklikler. Bu kuluçkaya oturuyor.
Ne yapıyor keklikler orada?
Bu da yürüyor. Bu uçuyor. Bu leylekler arkadan izliyor. Bu da deniz kuşu biliyor musun?
Hmm, nedir o?
Ördek. Bu da deniz kuşu ördek.
Hmm.
Bu da deniz kuşu ya.
Hmm.
Bir değil mi?
Bakayım. O ne?
Martı.
Martı, deniz kuşu, evet. O da balığı çok sever.
Buraya.
O da balığı çok sever değil mi?
Üç. Bu da balığı çok sever. Bu da benim çok sever. Hı. Değil mi?
Evet, bizim kuşlarımız genelde balığı çok seviyor anlaşılan.
Bu da balığı çok sever.
Bizim çok fazla balık yiyen kuşumuz var ha. Gördün mü? Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bunlar ne ama? Göster bana.
E, deniz kuşu.
Nedir onlar?
Deniz kuşu bak.
Aa, tatlı su kuşları. Ördekler. Ördekleri kazları yan yana koy istersen. Aa, penguen. Pengueni penguenin yanına koy ya.
Hı hı. Hepsi balık yakalar ya, o yüzden yan yana koyuyorum.
Anladım.
Güzel oldu mu balık yiyenlerimiz?
Çok güzel. Aynen öyle. Çok güzel oldu kuşlarımız.
İlk önce baba gelsin önüne.
Oo, akbaba geldi, işler değişti.
Sonra baykuş gelsin.
Merhaba baykuş.
Sonra da kartal gelsin.
Oo, işte bütün yavrular burada toplandı.
Bunlar yırtıcı biliyor musun ama?
Evet.
Biliyor musun? Bu ayak atar.
O ne? <laughs> Aa, anladım. Deve kuşu geldi. Merhaba deve kuşu.
Of, tavuk geldi yanına.
Hey, işte gıt gıt gıdaklar da burada.
İşte gel bir tane de kartalın yanına. Horoz geldi.
Hmm. Kim kaldı geride?
Geldi, inciler kaldı ve tavuk ve horoz kaldı ve ayı. <laughs>
Canım ayının ne işi var?
Ben almış.
Kim geldi?
Hindi.
Ay, o kim? Küçük hindi.
Ama o akbabanın yerine oturdu.
Ha, küçük hindi de geldi. Akbabanın yerine mi oturdu?
Şimdi o yerin bir yer bulur. İşte buldu.
Oo, hindiler. Merhaba akbaba. Tekrar hoş geldin. Oo, büyük bir horoz geldi.
Küçük, küçük. Ay, tavuk geldi, dikkat edin.
Tavuklar, horozlar.
Yumurtam sıcak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Kıt kıt kıtak.
Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel. Gel de bak.
Gel de bak.
Hey, arı geri geldi.
Ya arının ne işi var burada?
Geri geldi.
Böcekleri yiyecek bu kuşlar, haberin olsun.
Hiç. Ama bu, bu ot yer biliyor musun?
Çekirgeler evet. Tarlaların başlıca düşmanı değil mi çekirgeler?
Tavuklar bunu yemesin sakın.
Bilmiyorum.
Ne dedin?
Bilmiyorum, bulursa yer bence tavuk çekirgeyi. Kıtır kıtır yer.
Ama onu uçurur. Hmm. Uçurdu gördün mü?
Gördüm. Evet, bence de böceklerin ne işi var burada koleksiyonumuzda?
Attım yere onları.
E, tamam.
Yerde kalın siz.
Bence de. Böceklerin burada bir işi yok değil mi? Kuş şu anda topluyoruz buraya.
Bunun da kanatları açık.
Evet.
Bunun da kanatları açık bak. Gördün mü?
Tamam. Evet. Penguenlerin de kanatları açık. Pelikanın da kanatları açık bak.
Hangi pelikanı?
Şu ağzında kuş tutan pelikanın. Evet.
Ey, burada da kanatları açık var.
Tamam.
Bu güneşi izliyormuş takla.
Taklacı kuş mu olmuş bunlar?
Hı hı. Mini mini keklikler. Hı.
Evet.
Bir tane kar ses konuşan karga bir şarkı söylüyordu.
Ne söylüyordu?
Kumdan çıkacak çıkacak çıkacak. Kurbağa delikten nasıl çıkacak diyordu.
Nasıl? Tekrar söyle bakayım.
Çünkü çıkacak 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 kurbağa delikten nasıl çıkacak?
Kim söylüyormuş bu şarkıyı?
Gaga.
Ha, bir daha söyle bakayım.
Çımdan çıkacak çıkacak çıkacak. Kurbağa delikten nasıl çıkacak?
Nasıl çıkacak?
Bu öğretmenmiş. Bunlar da kırarmış.
Ne yapıyor?
Balık avlıyor.
Ha,
Köpek balığı.
Ne yakaladı?
Köpek balığı.
Kim yakaladı?
Penguen.
Ne yakaladı, ne yakaladı?
Penguen.
Penguen. Penguen.
Evet.
Neymiş?
Penguen.
Aferin oğluma. Penguen.
Şimdi böcek, böcekler görmeye başlıyor.
Kimi görmeye bak?
Karıncayı şap diye attı kutunun içine.
Geldi, ne geldi?
Böcekleri buraya attı. Böcekleri buraya koydu.
Nerede böcekler? Masanın üstünde tabii kuşlardan korkuyorlar değil mi?
Burada. Burada, burada.
Hı. Ne geldi öyle?
Böcekler.
Kim bunlar?
Böcekler.
Hangi böcek bunlar?
Çekirge, örümcek, geyik böceği. Bak.
Bu ne? Bu ne?
Arı, karınca.
Bu ne? Oo, hepsi burada. Beş tane böceğimiz var. Beş tane böcek penguenleri çevirmiş bakıyorum.
Haydi. Şimdi ben onunla saldıracağım.
Oo, akbaba kurtardı. Penguenleri akbaba mı kurtardı? Oo, arı da gitti. Okey. Çekirge de gitti. Örümcek de gitti. Aa, geyik böceği de gitti. Bay bay.
Attı. Akbaba.
Penguen kurtuldu. Kim geldi yine ya?
Yine böcekler geldi ya.
Çok güzel kuşların varmış Toprak.
Hı, teşekkür ederim.